Tarihlerimiz sıfır bir sıfır üç iki bin yirmi iki. Ahmet ve Mehmet isminde iki arkadaş bir kafenin önünde beklerken Ahmet arkadaşı Mehmet'e "Kanka bu borsada çok para var diyorlar, ne diyorsun?" diye sorar. Mehmet de tabi deneyimli yatırımcı olduğu için "Bırak oğlum bu işleri, böyle enflasyonun yüksek olduğu bir ülkede borsaya para mı yatırılır" der. Ama Ahmet kafaya takmıştır. Borsada yatırım yapacak ve para kazanacaktır. Arkadaşı Mehmet'e dönüp "Kanka ben elli bin T L'mi BIST yüzde Arçelik hissesine yatıracağım" der. Mehmet de arkadaşına ders vermek için "O zaman kanka ben de elli bin T L'mi dana kuşbaşı ete yatıracağım" der. Bakın sıfır bir sıfır üç iki bin yirmi iki tarihinde bir Arçelik hissesi altmış nokta doksan beş T L'dir. Aynı şekilde sıfır bir sıfır üç iki bin yirmi iki tarihinde bir kilo dana kuşbaşı yüz otuz T L'dir. Ahmet ve Mehmet elli bin liralık sermayeyi Ahmet altmış nokta doksan beş T L olan Arçelik hissesine yatırır ve toplamda sekiz yüz yirmi adet Arçelik hissesi alır. Mehmet de yüz otuz T L'lik dana kuşbaşından üç yüz seksen dört kilo dana kuşbaşı alır. Aradan üç yıl geçer. Tarihlerimiz sıfır üç sıfır üç iki bin yirmi beşi gösterir. Ahmet arkadaşı Mehmet'e "Kanka şu benim aldığım hisse senedi bana ne kadar getiri sağlamış bir bakalım mı?" der. Mehmet "Olur kanka, ben de şu aldığım dana kuşbaşı ete bir bakayım, bana ne kadar getiri sağlamış" der. sıfır üç sıfır üç iki bin yirmi beş tarihinde bir Arçelik hissesi yüz otuz üç nokta yirmi üç T L'dir. Aynı şekilde sıfır üç sıfır üç iki bin yirmi beş tarihinde bir kilo dana kuşbaşı beş yüz seksen T L'dir. Mehmet sekiz yüz yirmi, Ahmet sekiz yüz yirmi adet hisse almıştı. yüz otuz üç nokta yirmi üç T L'den yüz dokuz bin iki yüz kırk sekiz T L getiri elde ederken Mehmet üç yüz seksen dört kilo kuşbaşı etinden iki yüz yirmi iki nokta yedi yüz, iki yüz yirmi iki bin yedi yüz yirmi T L kar elde etmiş. Ana sermayeyi çıkınca Ahmet Arçelik hissesinden elli dokuz bin T L kar ederken Mehmet dana kuşbaşından yüz yetmiş iki bin yedi yüz yirmi T L kar etmiş. Ahmet şaşırmış bir şekilde "Kanka bu nasıl olur? Dana kuşbaşı bile benim hisseden çok kazanmış." Tabi tecrübeli olan Mehmet "Kanka ben sana demedim mi? Yüksek enflasyona sahip ülkelerde borsaya yatırım yapmak akıllı bir iş değildir" diye.